Merhaba sevgili takipçilerimiz. Herkese hayırlı akşamlar. İnternetim olmadığı için canlı yayın açamadık üst katta. Burada açamıyoruz. Burada babam haberleri açtığı için. Şimdi internet paketim yenilendi. İnşallah bu akşam canlı yayın açacağım. Saat 8.30 gibi. Hepinizi canlı yayınıma bekliyorum. Çok istemiştiniz açın açın diye. Biz de paketimiz yenilenir yenilenmez hemen dedik açalım bir canlı yayın. Teyzem de çok dedi ki Aliş canlı yayın aç. Güzel muhabbetler oluyor orada. Şimdi inşallah canlı yayınımı açayım. Bu akşam sizleri de bekliyorum. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Herkese hayırlı akşamlar.